Kapı kapı dolaşıyoruz kim ne verirse.
Kesinlikle abi.
İyi denk geldi.
İki taşla bir kuş.
Bir taşla iki kuş.
Kına gelmiş ha. Selamun aleyküm.
Oo aleykümselam abi.
Aleykümselam, o kimler gelmiş? Oo Can Bey hoş geldin.
Ne haber abi, nasılsın? İyi abi, çok şükür. Ne haber Can, nasılsın?
Asilkan Bey,
Merhaba Mücahit abi.
Merhaba.
avukatım hoş geldin.
Görünmüyorsunuz abi.
Planlar, projeler dahiller kanki.
Can Bey.
Sizler ne yapıyorsunuz?
Çok şükür abi, bildiğin gibi aynı.
İyi, iyi.
İyiymiş. Sıcaklar, biz tatile gidiyoruz. Al sazı eline anlatalım.
Abi biz şimdi arabayla Gürcistan'a gitmeyi düşünüyoruz. Gürcistan'da terk edilmiş yerleri, güzel bilindik yerleri gezip insanlara video çekip paylaşmayı düşünüyoruz.
Aa güzelmiş.
Çok iyi. Kaç günlüğüne gidiyorsunuz?
Gayet.
Belirsiz.
Belirsiz abi. İşlerimiz ne zaman biterse hazırlıklarımız.
Sıkılırsa.
Hmm.
İyi, güzel bir tatil planınız var yani ha?
Tatil iyi.
Evet abi.
Neyle gideceksiniz bu arada?
Transit.
Vallahi Primera diye başladık.
Primera.
Diyecektik ki sana yazılım biraz düşür yolda motor kırılması falan filan. Ondan sonracığıma bir transit muhabbeti çıktı Mertcan'la, biraz pazarlık yaptık. Daha böyle adventure klasiği olsun diye.
Ha, çok iyi.
iki nokta iki transit. Biraz da problemleri var.
Kaç beygirlik?
yüz elli beş mi yüz elli altı mı yüz elli mi öyle bir şey işte.
Ne?
yüz elli beş P S.
Kaç modeldi bu arada?
Araba nerede?
Yok, kaç model araç?
iki bin on dört.
iki bin on dört. Gayet güzel.
Ha.
Ne problemi var? Ara sarkıyor.
Tam gazda birazcık sıkıyor şöyle.
Ha.
Onun dışında bir şey yok.
Tam gazla. Evet. Bir bakmamız lazım.
Onunla gideceğiz işte. Ha yani bir bakarsınız. Biz de sıradan geziyoruz zaten. Mertcan'a gittik.
<laughs> Öyle mi?
Kadir amcaya gittik. Üçüncü sıra sende. Bakalım Mücahit de burada şey ekstra oldu.
Kapı kapı dolaşıyoruz kim ne verirse.
Kesinlikle abi.
İyi denk geldi.
İki taşla bir kuş.
Bir taşla iki kuş.
Dedim cümlede bir başka ne, ne farklılık var.
Kesinlikle öyle. Evet Cemal, bizim için ne yapabilirsin?
Güzel güzel. E senin zaten sorunun varmış. Bir kere onu çözmemiz gerekiyor. O şekilde yola gidemez.
Aynen muhtemelen.
Yani evet.
Tıkanırız gibi.
Bir de arabayı sağlıklı duruma getirdikten sonra durumuna bir bakalım, kaç bindeydi araba?
iki yüz kırk.
Durumuna bir bakalım aslında, ticari için iki yüz kırk bin çok şey olmayabilir. E, ufaktan bir yazılım atabiliriz. Soft bir yazılım. En azından dağ bayır giderken e, sıkıntı çekmezsin. Bir yakıtına da bir e, katkısı olur.
Ya.
Yarım litre, bir litre daha az yakar.
İyi olur, şu an on iki litre yakıyor. <laughs>
<laughs> on iki, on iki iyiymiş.
on iki getir daha iyi.
on, on bire falan getirsek işte fena olmaz yani.
Ondan sonra başka ne lazım bize?
Ha abi bizim bir kamera sorunumuz var. Sende de iyi kameralar varmış öyle duyduk.
Hmm. <laughs> Var var.
Kamera için doğru adres.
Aynen, kamera için. İyi güzel. Insta üç yüz altmışımız var. GoPro da var. İkisini de alabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Oo.
Çok teşekkür ederim.
Bu aralar kullanmayacağız.
İyi, bir de bunları şarj etmek için iki yüz yirmi lazım diyorlar.
Ha doğru. Evet. Onu da örebiliriz. iki yüz yirmi. Olur. Evet.
Güzel. Başka bir şey kaldı mı Cemal'le çıkardığımız listeden?
İyi Mertcan.
Yok.
Kalmadı.
Başka ihtiyacımız yok.
Ha, siz listeyi çıkartıp gelmiştiniz.
Liste çıkarıp gelmişler bize.
Tabii canım, sen, sen şey ekstra çıktın şimdi. <laughs> Seni görelim.
Ben vallahi dile benden ne dilersen söyle bakalım. Başka eksiniz ne var?
Ne diyeceğim? Başka eksiğimiz yok ki bizim.
Nasıl yok? Video edit diyecekti mesela.
Nasıl yok bir sürü. Ya sen bu adamı gördüysen direkt edit mi?
Ha edit edit tamam.
Ha, edit
Ne editi?
Edit olur.
olabilir tabii.
Abi edit eksiğimiz var. Edit yapacak biri yok. Videolarımızı, fotoğraflarımızı editleyecek.
Siz bu çektiğiniz videoları YouTube'da, Instagram'da yani sosyal mecralarda falan mı paylaşacaksınız?
Sayfa açtık. Size de göndeririz hemen.
Çok iyi.
İstek talep siz bize eklersiniz.
Gayet iyi.
Biz kimseyi takip etmiyoruz.
Tabii.
<laughs> Güzel editler lazım yani.
Olur, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım inşallah.
Pastacılığa lazım mı hemen?
Tabii canım.
<laughs> Bitmez.
Metrekare arttı ya.
Üç gün daha pastacı.
Primer olsaydı aynen direkt diyecektim yolda görünürlüğümüz artsın.
Yola çıkamazsınız.
Güvenlik için Mücahit parlat şu arabayı diye de transite bilmiyorum ne olur yani.
Göz alıcı olsun diye.
Aa.
Aerodinamik katsayısı düş- düşer.
E, şey alalım, sponsorluk alalım.
Erkek görünür.
A F R sponsor.
A F R bizi
Olur tabii, o kadar şey veriyoruz yani, bir yazımızı da yapıştırın.
aynen yazılımla yazı eş orantılı.
Olur olur.
Onu yaptıralım o zaman. Logoda da bize yardım et.
Olur.
Biz biraz ChatGPT'ye çalıştırdık.
Tamam.
Gidelim çıkartalım Ostim'den falan filan. Sizin de ne istiyorsanız onu da yapalım, çıkartalım.
Tabii. Olur, bizim standart logo var burada.
Yalnız şartlarımız var. Belli bir e, izlenme sayısını geçtiğinde para alacağız üstüne, <laughs> haberiniz olsun yani.
Hı. <laughs> İyiymiş. Başka yerlere gidebilmek için.
Yani artık nasıl düşünüyorsun?
<laughs>
<laughs> İyi, o zaman kameraları sabitledik.
Güzel.
Araç yazılımı, eksikleri, arızaları varsa invertör, edit, folyo, reklam folyo yanına yapıştırmaya.
Edit.
Başka ne var? Başka da bir şey yok.
Yok.
Teşekkür ediyoruz A F R.
Çok teşekkürler abi.
Ne demek, ne demek.
Yine bir şey olursa biz sizi ararız.
Aslında bir tane mikrofon alsanız daha güzel olur.
Evet, D J I iki bugün pazarlığını yaptım.
Öyle mi?
İki tane takacağız. Yoksa telefonla olmuyor. Sesler bayağı geriden geliyor.
Sesler şu anda da pek iyi çıkmamıştır muhtemelen.
Çok iyi çıkmamıştır.
Pek pek anlaşılmıyor.
Kadir amcanın sesini aldı, hepinizi alır diye düşünüyorum.
Telefonla.
Bir şeyler yapacağız.
Ya alıyor ama arka background noise'u e, almaması bakımından o daha hoş olur diye düşünüyorum.
Aynen, çok kötü. Yapacağız. O zaman kapat.
Başlayalım.
Merhaba Can, nasılsın?
Hoş bulduk. Ay merhaba abi.
Nasılsın Can, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi kanka, çok şükür. Şimdi seninle bir şey konuşmamız lazım bizim.
Konuşalım abi.
Ee, ben Asil abiyle birlikte yurt dışı tatiline çıkacağım, tamam mı?
Tamam.
Gürcistan tarafına gitmeyi düşünüyoruz. Şimdi orada terk edilmiş yerler, tarihi değerler, işte güzel objeler ya da gezilip görülmesi gereken yerler vesaire var ya. Biz onları görelim. Hem de insanlara bunları gösterelim istiyoruz. Bunun için gittik, kamera vesaire aldık. Dedik ki hem eğlenelim hem de eğlenirken çektiğimiz videoları paylaşalım. İnsanlar da görsün, onlar da bilgilensin. Birazcık da onlar eğlensin. Tabii bizim eğlendiğimiz kadar olmaz ama inşallah onları da eğlendiririz.
Abi nasıl konuştu ya? Bir girdi.
İşte bu kadar basit.
Gibi. Sen de bunu yapacaksın.
<laughs>
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Abi el uzat, bir şey alalım, bir atraksiyona gir.
<laughs> İyi, güzel güzel.
Tabii <laughs> gelirim. Merhaba Cemal abi.
Merhaba, ne, ne yapıyorsun? Görünmüyor bayağıdır.
İyi abi. Ya bu, ben bunlara cevap bulamıyorum. Çok saçma bir şekilde. Ya çok komik ya. Bir kamera açılıyor, tüm süt kuzusu oluyor kamera açılınca.
Bozacak mısınız çocuğu? Bir şey söyleyin bana.
Va- Valla yenilmeye geldik ama.
Bakalım göreceğiz.
Can sen ne diyorsun? Elin titriyor gibi.
Hiçbir şey yapamazlar.
Can fazla iddialı. Bakalım kütle avantajını kullanabilecek mi Can Bey?
F C'nin ezbere biliyor musun?
Bir de en hızlı turda geçmişim. O normalde geçti. Üç kere gittim. Arabayı denerken hata yaptım. Lastik döndürdüm. Sonra bir hızlı sürmeye başladım.
Alperen size kaç tur attı?
Alperen abi hiç tur atamadı. Ve
Ne atamadı oğlum, en az üç tur attı adam.
Abi benim önüme geçmedik, görmedim önümde. En hızlı turda ben geçmişim Alperen abi de.
Cemal yakışıyor musun? <laughs> Böyle mi tembihledik önüne kat diye?
Oğlum adam hiç şey yok ya. Giriyor yani harbiden hiç umursamıyor. Ben frene basıyorum da.
Evet hiç umursamıyor.
Ya geç,
Hafif
Hiç fren
çünkü geçmeye çalışsam şey yapacak.
ya giriyor bile.
Hırslanacak bayağı. Hiç, hiç uğraşmadım öyle bir şey.
İyi yapmışsın.